Empati. 47. Bölüm. Jill sakin bir halde sandalyesinde oturup İncil okurken Lazlo sinirli adımlarla odada dolanıp duruyordu. Kız serin kanlı bir kararlılık içindeydi. Lazlo onun aptalca bir şey yapmamış olmasını diledi. "Vakit geldi," dedi. "Brannigan'la Manderville neredeyse gelir. Yarım saat sonra ana salonda görüşürüz." Jill birkaç saniye ona baktı, sonra gülümseyerek şaşırttı. "İyi şanslar." "Teşekkürler, sana da." İşin garip tarafı Jill'in bir şeyler sakladığına dair uyarı, kızın gülümsemesi ve iyi şanslar dilemesiyle gelmişti. Tek tesellisi onun da kendine ait bir sırrı olmasıydı. Tom altı haneli şifreyi girince metal kapı kayarak açıldı. Dietrich yanında silahlı iki adamla kapının öbür tarafında onları bekliyordu. "Benimle birlikteler," dedi muhafızlara. "Şimdi bizi mahkuma götürün." Doktorun titreyen sesini duyan Lazlo ona dikkatle baktı. Adamı her ne kadar bilerek korku altında tutmuş olsa da kararmış ve tedirgin gözlerini görene kadar nasıl bir ızdırap içinde olduğunu fark etmemişti. Hemen onun hastalıklı korkusunu giderip yerine güçlü bir kendine güven duygusu aşıladı. Dietrich'in düşük omuzları dikleşti, duruşu düzeldi ve adımları bir ölüm marşından sinirli bir tempoya dönüştü. Dudaklarıyla sessizce "teşekkür ederim" sözcüklerini söylerken yanaklarından iki damla yaş süzüldü. Karanlık koridorda bir sıra boş hücreyi geçip çelik bir kapının önünde durdu. O anahtarları kilide sokarken Lazlo da zihnen kendini hazırladı. Dietrich yana çekilince derin bir soluk aldı. Ağır kapıyı iterek açtı ve 4 ay önce aşık olduğu o derin kahverengi gözlere baktı. Darien. Ağır kapı kalın metal çerçevesinde boğuk bir ses çıkararak kapandıktan sonra bir sessizlik oldu. Lazlo bir zamanlar ve muhtemelen hala sevdiği kadına baktı. Kıvırcık siyah saçları dağınık, afro bir hava almıştı. Eskiden canlı çikolata rengini andıran teni şimdi soluktu. Uzun süre bakımsız kalmış bir kat kahverengi boya gibiydi. Elleri kelepçeliydi, bacakları ise zincirle yerdeki bir halkaya bağlanmıştı. Boynunda eskinin muhafazakar kadınları tarafından takılan kolyenin çok daha kalın bir türü vardı. Ama Darien'inki bir ziynet eşyasından çok aslında olduğu şeyi andırıyordu. Tasma. Sadece gözleri aynıydı. Lazlo onlara bakarken yaşananların aslını öğrendiğinden beri aklını kurcalayan sorunun yanıtını da buldu. "Hepsi yalan değildi," dedi. "Yoksa öyle miydi?" "Benim için değildi," dedi Darien. Lazlo bir an duraksadı, sonra sorabileceği tek soru döküldü dudaklarından. "Neden?"
Darien içini çekti. Bakışlarını yere çevirdi. Saçları gözlerinin önüne düştü. Birkaç saniye sonra başını hızla kaldırdı. Saçları bu kez de kara bir bulut gibi yüzünü çevreledi. Seni neden kendime aşık ettiğimi mi soruyorsun? Yoksa seni neden kurtarmaya çalıştığımı mı? Lazlo ona öylece baktı. Zamanın geçtiğinin farkındaydı ama yanıtlara ihtiyacı vardı. Beni neden kurtarmaya çalıştın? Çünkü seni... Yutkundu ve hafifçe öksürüp boğazını temizledi. <clears throat> Sevdiğimi sandım. Nedeni bu. Görevim seni organizasyona kazandırmak olsa da tetiği çekme zamanı gelince yapamadım. Ama beni buraya aldırdın, dedi Lazlo ifadesiz bir sesle. Saflık ettim. Darien başını salladı. Onların işi bu noktaya kadar. Bunların hiçbirinin olmasını istemedim. Tanrı adına yemin ederim Lazlo, çok üzgünüm. Onlara neden yardım ettin? Bencilliğimden. Daha iyi bir yanıtım olmasını isterdim ama yok. Lazlo soluğunu bıraktı. Soylu bir yanıt değildi belki ama dürüstçe verildiği belliydi. En azından kendisi öyle olduğunu sanıyordu. Boynundaki o tasmayla emin olmak mümkün değildi. Ama tüm içgüdüleri Darien'in bu kez doğruyu söylediğini haykırıyordu. Şimdi ne olacak diye sordu Darien. Gidiyorum bu gece ve çocukları da yanımda götürüyorum. Nasıl? Bazı dostların yardımıyla. Lazlo duraladı ve Jill'in. Darien'in yüzü bir anda kül rengi oldu. Ona güvenemezsin. Başka seçeneğim yoktu. Muhafızları tek başıma idare edemezdim. Jill sadece Zinser'a sadıktır. Artık değil. Şu tasmayı çıkart, yardım edebilirim. Şimdi benim mi sana güvenmem gerekiyor? Bana bak, dedi Darien bacaklarındaki zincirleri sallayarak. Buradan çıkmak için her şeyi yapabileceğimden şüphen mi var? Benim asıl şüphelendiğim kendinden başka herhangi bir insanı gözetip gözetmeyeceğin. Bu defa yapacağım, dedi Darien yalvararak. Yemin ederim. Son sözcük ağzından çıkarken Lazlo onun başını ellerinin arasına aldı. Tenine dokunduğu anda kadının zihnini çevreleyen donuk hiçlik eriyiverdi. Darien'in yolu üzerine koymaya çalıştığı minik engelleri bir anda kenara savurup onun zihninin derinliklerine daldı. O kadar çok şey vardı ki hepsini algılamak olası değildi. Meydan okuyan bir direniş, suçluluk ve pişmanlık ve hepsinin altında derinlerde gömülü cesur ve ödün vermez bir aşkla karışık azgın bir gurur. Lazlo ellerini çekti. Darien çenesi ileride başını dik tutmaya devam etti. Mantıken kadının umutsuzca kendini temize çıkarmak istediğini biliyordu. Ama duygusal olarak kendini ona inanmaya zorlayamıyordu. Bizimle gelebilirsin, dedi. Ama tasma kalacak. Hata yapıyorsun. Jill peşine düştüğünde bana ihtiyacın olacak. Ya peşime düşecek olan o değilse, ya sensen?